Şimdi dijital hayatlarımızın merkezindeki o soruyla başlayalım. O an, o kaydırma hareketi gerçekten senin kendi seçimin mi? Yoksa kontrolün sende olduğunu hissettiren bir yanılsama mı bu? Evet, algoritmalardan bahsediyoruz ve onlar hep bir adım öndeler. Neyi izleyeceğini, neye öfkeleneceğini, neyi arzulayacağını senden önce biliyorlar. İşte bu, farkında olmadan seçimlerimizi şekillendiren o görünmez güç. Peki tüm bunların ortasında olan biteni anlayabileceğimiz bir yer var mı? Dijital gürültünün içinde netlik sunan bir alan. Burası Hibrit Akıl. Teknolojinin etkilerini konuşmak için varız. Şunu en başta netleştirelim, bizim odağımız teknolojinin kendisi değil. Bizim derdimiz teknolojinin zihnimizin içinde ne yaptığı. Yani sosyal medya neden yoruyor? Dijital dünya niye bu kadar yalnız hissettiriyor? Ama şunu söyleyelim, burası herkes için değil. Burası sadece ve sadece anlamak isteyenler, yani düşünenler için. Unutmayın, biz teknolojiyi değil, onun üzerimizdeki etkisini konuşuyoruz. Çünkü asıl mesele makinalar değil, tüm bunların içinde insan kalabilmek. Peki, bu sorular size de bir şeyler ifade ediyorsa ne yapmalı? Cevap basit. Düşünüyorsan kal. Birlikte anlamak için.